Dışarı tabii. Bura değil. Yok yok. Bakan buraya mı gelecek dedi. Bura olmaz. Burası.
Bizler de kazasız belasız, güven içinde efendim, karşılıklı nezaket içinde, karşılıklı saygı içinde bir seçim sürecini yaşamayı temenni ediyoruz. Ve bu konuda bizim herhangi bir endişemiz yok. İnşallah bu şekliyle güvenli bir şekilde seçimler gerçekleşecek. Büyük Türkiye'den bahsediyoruz, güçlü Türkiye'den bahsediyoruz. Ülkemizin büyümesi, ülkemizin güçlenmesi için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hepimizin bildiği gibi çok ciddi bir mücadele içindeyiz. Fakat buna karşı da bu mücadelemizi yaparken bazı engellerle karşılaştığımız da kesin. Maalesef içeriden dışarıdan bir şekilde bu efendim büyümemiz konusunda, güçlenmemiz konusunda bazı engellerle karşılaşıyoruz. Bunlara karşı da yine gözümüzü kırpmadan yapılması gereken ne varsa mücadelemizi sürdürüyoruz. Bunların en başına gelen terörle mücadele. Bu teröristlerin yaptıkları, teröristlerin efendim engellemeleri, teröristlerin yaptıkları hainliklere karşı da yine e, bir bütün halinde milletimizden aldığımız destekle, asil milletimizin sevgisi, güveni ve duasıyla bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Ve bunda da biz e, inşallah en son teröristi etkisiz hale getirmek suretiyle kırk yıldan beri asil milletimizin başına bela olan bu musibetten, efendim, musallat olan bu beladan ülkemizi ve milletimizi kurtaracağız. Dün de yine e, bu teröristlerin alçak saldırıları oldu. Hem e, Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'nde hem Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'nde, yani Afrin'de ve Münbiç bölgelerinde böyle bir karşı e, saldırılar oldu. Bunlara karşı Mehmetçik her zaman olduğu gibi yine haz, hazır bir şekilde, efendim, e, bilinçli bir şekilde, koordineli bir şekilde gerekli karşılıkları verdi, vermeye devam ediyor. Şu ana kadar aldığımız ilk bilgilere göre on terörist etkisiz hale getirildi dün gece. Ve e, buna karşılık da dört e, Mehmetçiğimizin de, dört silah arkadaşımızın da yaralı olduğu haberini aldık. Bunlar da şimdi e, yoğun bir şekilde efendim e, tedavileri devam ediyor. Onlara da acil şifalar diliyoruz. İnşallah bu konuda herhangi bir e, sorun olmayacak. Bunun için gayret gösteriyoruz. Biz diyoruz ki e, Mehmetçiğin nefesi e, teröristlerin ensesinde. Ve dolayısıyla teröristlerin peşinde. Biz bu terör belasını bitirmekte kararlıyız. Teröristler için tek çare, tek çıkar yol, tek yol e, adalete teslim olmak. Onun dışında hiçbir şansları olmadığını herkesin bilmesi lazım. Bazıları bu terör odaklarından da, e, teröristlerden de bu seçim sürecinde medet umuyorlar. Onları bir şekilde kullanmak suretiyle, kullandırmak suretiyle efendim buradaki fitne ve fesat e, çalışmalarını, girişimlerini sürdürüyorlar. Bizim hiçbir şekilde bugüne kadar binlerce şehit pahasına elde ettiğimiz kazanımlardan vazgeçmemiz söz konusu değil. Yani bunları göz yummamız söz konusu değil. Ve asil milletimizin de aklı, feraseti, bilgisi, görgüsü ve zaten tecrübesi de bunu engellemeye gayet müsait. Bu konuda milletimize biz güveniyoruz. Milletimizin bunlara müsaade etmeyeceğini e, görüyoruz.
Bu Büyük Birlik Partisi ile birlikte Cumhur İttifakı'nın bu konuda kararlı olduğunu, bu konuda benim işbirliği içinde olduğunu, koordine olduğunu ve bu şekilde mücadelemizin bir bütün halinde devam ettiğini de yine hepimiz biliyoruz, görüyoruz, çalışıyoruz. Azimliyiz, kararlıyız. Bu konuda durmak yok. Ben hiçbir şekilde rehavet yok. Yani bizim buradaki gücümüz, kuvvetimiz hala ne olursa olsun hiç bunlara bakmaksızın bizim demokrasinin kuralı, seçimin kuralı, onların yapılması gereken usulleri neyse buna göre bu konularda çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ve bununla alakalı koşmamız gereken konuları arkadaşlar koşmak suretiyle, yürüyerek değil, koşmak suretiyle herkesle konuşarak, görüşerek, her kapıyı çalarak haklı davamızı, haklı davamızı anlatmaya devam edeceğiz. Efendim tabii Büyük Başkan Muhsin Yazıcıoğlu rahmetliye de Allah'tan rahmet diliyorum. Onun bıraktığı davayı yerde bırakmayacağız. Onun kaldığı yerden devam edip ülkemizin
Sayın Bakanım, katillerinin bir an önce bulunması için mücadele.
ülkemizin ve milletimizin birliği ve bütünlüğü için efendim söyleyeyim çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Gerçekten önümüzdeki dönemde de güçlü ve büyük Türkiye için yapılması gereken ne varsa hep birlikte el ele omuz omuza bu gayretimizi sürdüreceğiz. Bu konuda ben e, sizlere e, kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Hep beraber efendim çalışmalarımızı sürdürmek konusunda sizlere işbirliğimizin devam edeceğini söylüyorum. Ve tabii bu arada e, bu konuda yapılması gereken neyse efendim bu seçim ve seçim sonrasındaki alacağımız tedbirlere de ülkemizin çok daha güvenli, çok daha müreffeh bir şekilde gelmesi için her türlü gayreti gösterdik, göstereceğiz. Ramazanımız mübarek olsun, Kadir Gecemiz mübarek olsun, yaklaşan bayramımız mübarek olsun. Bütün arkadaşlarımıza, bütün kardeşlerimize de burada olmayanlara da sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Hepimize kolay gelsin. Cümlemizden sağ olun. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.